Yerli arama motoru başlığımız, haberimizin başlığı com.com.tr. İlk defa duyacaklar olabilir. Yeni arama motoru com.com.tr. Yerli yazılımcılar tarafından oluşturulan bu arama motoru şimdiden pek çok kişinin ilgisini çekmiş durumda. Peki bakalım neymiş bu com.com.tr?
Türkiye'nin yerli arama motoru.
com.comtr.
Sadece tasarımıyla değil, zengin içeriğiyle de dikkat çeken com.com.tr kullanıcılarını memnun edecek özellikleri içinde bulunduruyor. Hava durumundan güncel dolar ve euro gibi dünya genelinde oldukça ilgi gören ve sürekli olarak değişim gösteren para birimlerinin olması da gözlerden kaçmadı. Dövizle ilgilenenleri oldukça memnun edecek. Aynı zamanda com.com.tr arama motorunun bizlere sunduğu bir diğer önemli özellikse sondakika haberler başlıklarına ana sayfada yer veriyor olması. Özellikle de ülkemizde ve dünyada yaşanan tüm gelişmeler çeşitli haber ajanslarının paylaşımlarıyla burada yer alıyor. Bizlere dijital platformda yeni kapılar açan Türkiye'nin yerli arama motoru com.com.tr bireylere kullanım kolaylığı sağlamayı da unutmuyor. Siteye giriş yaptıktan sonra ara kısmına istediğiniz konuyu yazarak hemen araştırmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca görsel ve video arama gibi çeşitli kategoriler kullanıldığı göze çarpıyor. Böylece aramak istediğiniz verileri kategorize ederek de dilediğiniz sonuca daha kısa sürede varabiliyorsunuz.